Merhaba sevgili dostlar, bu videoda sizlerle değişken kavramından konuşacağız. Ee, değişken kavramı daha öncesinde yazılım dilleriyle alakalı bir çalışmanız yoksa ilk defa karşılaşıyorsanız birazcık kafa karıştırıcı olabiliyor. Ama ben en basit, en anlaşılır haliyle sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi değişken dediğimiz şey temel olarak içerisinde bir veri tuttuğumuz yapılara verilen isim. Genel itibariyle bir başlık açacak olursak çatısı bu. Şimdi biz mesela ne verisi tutuyoruz içerisinde? Kullanıcının yaşını tutuyor olabiliriz, ismini tutuyor olabiliriz, numarasını tutuyor olabiliriz, mesleğini tutuyor olabiliriz vesaire vesaire arkadaşlar. Birçok farklı veri tipini, veri içerisinde, veriyi değişkenler içerisinde tutabiliyoruz. Değişken bakın adından da anlaşılacağı üzere değişebilir bir yapı arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonrasında kişinin örneğin numarasını tutuyorsunuz. Tamam mı? Numarası değişebilir. Gidip değiştirebiliyorsunuz. İşte isim değişkeninde bir isim tutuyorsunuz. Başka bir isim içerisinde koyabilirsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Değişkenler girdiğimiz değerleri alan ve programın çalışmasıyla bazı değerlerin atandığı veri tutucu yapılara genel olarak verilen isim. Alacakları değerlere göre türü belirleniyor arkadaşlar bunların. Şöyle söyleyeyim size. Mesela isim tutacaksanız bir yazıdır değil mi? Bir string'tir bu. İşte orada farklı veri tipiyle biz bunları tutacağız. Değişken türüyle. İşte bir sayı tutacaksak başka değişken türüyle. Ne bileyim ondalıklı bir sayı tutacaksak başka değişken türüyle vesaire vesaire arkadaşlar. Bunlardan tek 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 bahsedeceğiz zaten. Değişken adlarını biz oluştururken bazı kurallarımız var sevgili dostlar. Efendim nedir bu kurallar diyecek olursanız şöylece kısaca özetleyeyim arkadaşlar. Değişken adları rakamlarla başlayamaz arkadaşlar. Yani illaki bir e, harf ile başlaması gerekiyor. Sonrasında rakam kullanabilirsiniz. Büyük küçük harf duyarlılığı vardır. E, pardon. Hocam ne demek bu büyük küçük harf duyarlılığı? Mesela bakın e, şöyle bir değişken oluşturduk. Yaş dedik, tamam mı? Bir de küçük harfle yaş dedik. İkisi birbirinden farklıdır arkadaşlar. Biraz sonra zaten denemesini yaparken göreceğiz sizlerle. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir şey mesela oluşturabilirsiniz. Sayı bir, sayı bir veya sayı bir de diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bir değişken adı örneği arkadaşlar. Zaten biraz sonra ve sonrasında videoların sürekli değişkenlerle iş yapacağımız için bu konuyu öğrenmeme gibi bir şansınız yok arkadaşlar. Zaten her halükarda öğreneceksiniz.
Hatırlarsanız ben size e, class'lar oluşturulurken bir önceki videoda şey demiştim. E, reserved word'leri kullanamazsınız demiştim. Mesela adını, e, örneğin class adında bir değişken e, veya işte burada class ismi yapamazsınız demiştim. Sınıf oluşturamazsınız. İşte e, sistem adında bir sınıf oluşturamazsınız demiştim. Aynı şey burada da geçerli arkadaşlar. Şöyle yapalım. E, reserved kelimeler kullanılamaz arkadaşlar. Devam edelim. İşte efendim örneğin e, biz burada Türkçe karakter kullanamayız arkadaşlar. E, yani illaki İngilizce karakter kullanacaksınız. Mesela büyük I, e, küçük I, Ü, Ö vesaire vesaire. Bunları kullanamazsınız arkadaşlar. Daha sonrasında e, boşluk ve işte örneğin bölü gibi, çarpı gibi, e, daha sonrasında artı gibi, eksi gibi veya işte yüzde gibi e, özel karakterler kullanılamaz arkadaşlar. E, burada bir istisna var. Genelde bütün yazılım dillerinde de bu istisnadır arkadaşlar. Alt tire kullanılabilir. Tamam mı? Bunu da e, bilmeniz gerekiyor. Değişken e, tanımlamanın genel formülü de şu arkadaşlar. İlk önce değişkenin türünü yazıyorsunuz. Tamam mı? Değişken türü diyorsunuz. Daha sonrasında değişken adı var arkadaşlar. Değişkene bir isim veriyoruz. İşte mesela e, yaş değişkeni. Değişken adı eşittir diyoruz. Atama operatörü ve değer diyoruz arkadaşlar. Bakın çok basit sistem. Aşırı derecede basit. Mesela ben içerisinde yaş verisi tutacağım. Yaş verisi nedir arkadaşlar? Bir tam sayıdır. Biz tam sayı türünde verileri tutmak istiyorsak arkadaşlar int, integer değişken türünü kullanmamız gerekiyor. Int tam sayı demek. Tamam mı? Integer yaş dedik, eşittir dedik ve mesela yirmi yaşına tutalım dedik ve noktalı virgülü koyduk arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Hatta ben size demiştim ki noktalı virgül konusunda emir veriyorsanız noktalı virgül kullanacaksınız demiştim. Ne demek arkadaşlar? Yaş adında bir değişken oluştur, içerisinde yirmi koy. Bakın emir cümlesi. Şimdi arkadaşlar e, bu veri tiplerinden biz değişken türlerinden sizlere bahsedeceğiz. Ama ama şuradaki eşittir olayı birazcık sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Matematikteki eşittirle aynı şey anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bakın bunu genelde karıştırıyorlar. E, karıştırmayın. İlerleyen süreçlerde gerçekten problem yaşarsınız. Tamam mı? Ben bunu şöyle bir açıklama yapmak istiyorum sizlere.
Diğer eğitimlerimde de e, C eğitimi, Python eğitiminde de hani bunlara denk gelmişsinizdir aynı açıklamaya ama burada da aynı şey geçerli. Şimdi eşittir dediğimiz şey atama operatörüdür arkadaşlar. Atama işlemi yaparız. İçerisine atarız. Mesela şöyle söyleyeyim. Bir kitaplığınız var. Kitaplığınızın içerisine kitap koymak eşittir operatörünün aynısı arkadaşlar. Şimdi mantıken düşünün. Kitaplığın tamamı kitaba mı eşit oldu arkadaşlar? Hayır. Mantıken olmadı. Ama kitaplığın içerisinde artık kitap bulunuyor değil mi? Aynı şekilde yaş değişkeni kesinlikle ve kesinlikle burada gelip de yirmiye eşit olmuyor. Yani biz sonrasında değiştirebiliyoruz. O anlamda söylüyorum. Ama yirmi değeri artık yaş değişkeninin içerisinde. Tamam mı? Bak yirmi değerini yaş değişkeninin içerisine koyduk. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Başka hiçbir e, kompleks yapısı yok. Ben size e, demiştim ki şuradaki reserved kelime mesela şey diyelim. Değişken adları rakamlarla başlayamaz. Bakın arkadaşlar, rakamlarla başlayamaz örneğini verelim. Bir sayı, e, şurada integer diyelim. Bakın integer bir sayı eşittir yirmi diyemezsiniz arkadaşlar. Bakın burada e, hata döndürecek arkadaşlar. Neymiş hatamız? E, in, e, identifier expected diye bir hata gelmiş. Ne demek? Böyle bir değişken adı oluşturamazsınız arkadaşlar. Bu yanlış bir kullanımdır. Mesela e, büyük küçük harf duyarlılığı var demiştim ya sizlere ben. Şimdi hemen onunla alakalı bir şey de yapalım. Mesela sayı e, integer sayı bir eşittir on olsun. Integer sayı iki pardon e, büyük S sayı bir eşittir on beş olsun arkadaşlar. Bakın ben C, cout yaptım, tab yaptım arkadaşlar. Burada değişkeni bastırmak istiyorum. Bakın iki tane tırnak kullandığım zaman yazı yazdırıyordum. Değerleri bastırmak istediğimizde ekrana arkadaşlar tırnak kullanmıyoruz. Olduğu gibi yazıyoruz. Değişken adı. Bakın sayı bir değeri farklı bir değer. Cout tab dedim arkadaşlar. Büyük S ile başladım. Sayı bir farklı bir değer. Çalıştırdığımda farklı değerler çıkacak arkadaşlar. Eğer aynı olsaydı e, ikisinde de on beş çıkması lazımdı. Örnek verelim mi sevgili dostlar? E, şu satırı bir silelim mi? Bakın hemen bir örnek vereyim. Şayet bu ikisi de hani sayı bir olsaydı zaten tekrar tanımlamana gerek yok diye burada kırmızıyla belirtecekti. Biz direkt olarak sayı bir on beş dediğimizde işlem çalışacaktır. Şurada e, sayı bir olsun. Tamam mı? Bakın çalıştırdığımda ikisinde de artık on beş değeri basılacak. Bakın şurada cout dedim, tab dedim. Sayı bir dediğimde e, daha on beş değeri atanmadığı için arkadaşlar ilk önce on değerini bastıracak.
Bakın gördüğünüz üzere. Sonra on beş on beş dedi arkadaşlar. Çünkü artık bu satırdan itibaren on dördüncü satırdan itibaren sayı bir değişkenin içerisinde on beş atanmış. Yani büyük küçük harf olayı değiştiriyor gördüğünüz üzere ve sonrasında değişken olduğu için adı, adı üstünde, yani değişken değişebilir bir şey olduğu için ne yapıyor arkadaşlar? on beş değerini atadım artık dedim. Bitti. Yani ilk önce kesinlikle bir sayıyı e, tanımlamanız gerekiyor. Daha sonrasında arkadaşlar değerini değiştirebilirsiniz. Zaten değiştiremediğiniz bazı e, yapılarda olacak. Ben sizlere onlarla alakalı örnekleri de göstereceğim sevgili arkadaşlar. Şimdi e, ben konuları anlatırken ezbere anlatmak istemiyorum açıkçası. E, yeri geldiğinde gösterelim ta- düşüncesindeyim. Yani mesela veri tiplerini ben burada ezbere vermeyeyim. E, yeri geldiğinde mesela veri tiplerini sizlerle beraber deneye deneye görelim. Tamam mı? Mesela ben burada bir sayı tuttum değil mi? Yaş tuttum şu ana kadar. Ben burada şöyle yapayım arkadaşlar. Bir isim de tutabilirim. Mesela ismi tutarken ben ne e, kullanmalıyım sizce? Yani isim dediğimiz şey bir string'tir arkadaşlar. Ben isim tutmak istediğimde sevgili dostlar string adında bir e, değişken türü belirtmem lazım. String dedim. Değişken adı mesela isim olsun. Eşittir dedim atama operatörümle. Bakın e, burada çift tırnakları açtım arkadaşlar. Sonra noktalı virgülümüz tabii ki. Çift tırnak içerisine bir isim yazacağım. Mesela ne olsun arkadaşlar? Şükrü, Yusuf olsun. Mesela sonrasında da diyelim ki string e, soy isim diyelim arkadaşlar. Eşittir diyelim. E, çift tırnakla Kaya diyelim. Noktalı virgül diyelim. E, daha sonrasında da cout dedim. Tab dedim arkadaşlar. Burada şöyle bir şey yapabiliyorum. Bakın e, buradaki yapıyı birazcık değiştirelim. Şu ana kadar kullandığımız system out'tan biraz farklı bir şey yapalım. E, şöyle bir şey yapabiliyoruz. İsminiz dedim. Virgül dedim arkadaşlar. Bakın çift tırnaktan sonra virgül dedim. Değişkenleri tırnaklar içerisinde yazmıyoruz demiştim sizlere, hatırlarsınız. İsim değişkenini bastırdım burada. Virgül dedim arkadaşlar. Çift tırnağımı açtım. Burada tekrar devam ediyorum. Hatta burada virgül değil artı kullansak daha sağlıklı olacaktır. Artı dedim, isim dedim. E, sonrasında artı dedim arkadaşlar. E, virgül biraz daha C'de e, kullanılan bir yapı. E, soy isim. Soy isminiz diyelim. Burada artı dedim arkadaşlar. Soy isim değişkenini bastırdım sevgili dostlar. Bakın çalıştırdığımda Bakın e, birleşik yazdı. Neden? E, şurada direkt olarak birleşiyor. Şurada bir space boşluk atarsak gayet sağlıklı bir e, çalışma göreceğiz. Bakın gördüğünüz üzere çalıştı arkadaşlar. Nasıl oluyor bu olay? E, string değişkeninde bir Şükrü Yusuf e, ismini tuttum. Bir de soy isimde Kaya'yı tuttum. Daha sonrasında system out println dedim arkadaşlar. İsminiz iki nokta isim değişkeni, bakın isminizi yazdırdı şurada. Gördünüz mü arkadaşlar? İsminiz e, şeklinde yazdırdı. Sonra isim değişkenini ekrana bastırdı. Şükrü Yusuf bakın içerisindeki değer. Sonra soy isminiz yazdırdı. Sonrasında da arkadaşlar soy isim değişkenini ekrana bastırdı. Arkadaşlar olay tamamen e, temel itibariyle bu şekilde ilerliyor. Veri tipleri önümüze geldikçe ben sizlere hepsinden teker teker bahsedeceğim sevgili dostlar. Şimdilik e, bunları bilseniz yeterli. Daha sonraki videolarda daha farklı veri tiplerinden ve veri tipleriyle yapılan farklı işlemlerden bahsedeceğim sevgili dostlar. E, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.